Evet değerli arkadaşlar, bir çokgenler konusunda birlikte oluyoruz bugün. Çokgen kenar sayısı 3 veya 3'ten fazla olan kapalı geometrik şekillere çokgen adını veriyoruz. Çokgenler kenar sayısına göre adlandırılırlar. Bunların 3 tane kenarı olursa adı üçgen, 4 tane kenarı olursa adı dörtgen, 5 tane olursa beşgen olur. Çokgenler konveks, konkav ve yıldızal çokgen olmak üzere çeşitleri vardır. Yani köşeleri dışa doğru kavisli ise biz buna konveks çokgen adını veriyoruz. Köşelerinden bazıları içe doğru girinti yapmışsa biz buna konkav çokgen diyoruz. Bu konveks çokgenin kenarları uzatıldığında elde edilen şekle de yıldızıl çokgen adını veriyoruz. Çokgenlerin özelliklerine bakacak olursak en kenarlı bir çokgende diyor, dış açılar toplamı sabittir. Her zaman 360'tır. Üçgende de, dörtgende de, beşgende de 360 yapar. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180 ile bulunmaktadır. Mesela bir üçgende 3 tane kenarımız var. Hemen n yerine 3'ü yazdığımız zaman 3'ten 2 çıkarırsam 1 kalır. Üçgenin iç açılar toplamı 180 gelir. Beşgende ise 5 eksi 2 çarpı 180'den cevap 540 bulunur arkadaşlar. Üçüncü olarak <clears throat> köşegen sayısı n çarpı n eksi 3 bölü 2 formülüyle bulunur veya kombinasyon n'in ikilisi eksi n ile de bulunabilir. Örnek dedik. İç açılar toplamı 720 olan bir çokgende kaç tane köşegen çizilir? Şimdi iç açılar toplamının formülü n eksi 2 çarpı 180'di. Bu da 720'ye eşitmiş. Buradan her iki tarafı 180'e bölecek olursam ve buradan artık n eksi 2'yi 4 olarak bulurum. Bunu da öbür tarafa atarsam n 6 çıkar. Yani bu altıgenmiş. Kaç tane köşegen çizilir? Hemen köşegen sayısı formülünde bunu yerine atarsam n yerine 6'yı koyuyorum. Buradan da 6 çarpı 3 bölü 2'den cevap 9 gelir miymiş arkadaşlar? <clears throat> Dördüncü olarak bir köşesinden geçen köşegen sayısı n eksi 3 tanedir diyor. Şimdi şu bir tane köşesinden geçen köşegen sayısı, köşegen karşı kenara indirilen doğruydu. Hemen bakıyorum. Bir altıgende karşı köşelere 3 tane köşegen indirebiliyorum. Formüle bakacak olursak 6 eksi 3'ten zaten bunun 3 olduğunu görebiliyoruz. Beşinci olarak Bir köşesinden geçen köşegenler n-2 tane üçgensel bölgeye ayırır diyor. Şimdi burada bir örneğe bakalım. Hemen yedi kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çizilen çokgenler bu üçgeni kaç tane üçgensel bölgeye ayırır dediği zaman hemen bunlara bir doğrular atalım. 1, 2, 3, 4. Zaten buradan n-3 tane köşegen çizebiliyordum. Yani 4 tane köşegen çizebiliyordum. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 7 eksi 2'den 5 tane üçgensel bölgeye ayırabiliyormuş. Altıncı olarak bir çokgenin diyor çizilebilir olması için en az n-2 tane uzunluk, en çok n-1 tanesi açı olmak üzere toplamda 2n-3 tane elemanının bilinmesi gerekmektedir. Evet. Örnek ABCDE bir beşgen olmak üzere x açısı kaç derecedir? Şimdi bir beşgenin iç açılar toplamına bakalım. İç açılar toplamı 5 eksi 2 çarpı 180'den burası 3 çarpı 180'den bir beşgenin iç açılar toplamı 540 derece olarak bulunur. Şimdi bize açıları vermiş. 90 derecesi var, 140'ı var, x'i var, 130'u var, 70'i var. Bunların toplamı demek ki kaç çıkacakmış? 540 çıkacakmış. Buna göre ne yapar burası? 200, 340, 430 artı x eşittir 540 yaptı. Bu 430 alıp eşitliğin öbür tarafına atacak olursam eksi olarak gidecektir. 540 eksi 430'dan bizim x açımız 110 derece olur muymuş arkadaşlar? Hemen başka bir örneğimize bakacak olursak iç açılar toplamı 1080 derece diyor. İç açılar toplamını ben n-2 çarpı 180 formülüyle buluyordum. Eşittir 1080 dedim. Şimdi daha sonra her iki tarafı 180'e bölecek olursam buradan n-2'mize 6 kalır. N de o zaman buradan 8 çıkar. Yani bizim cismimiz bir sekizgenmiş. Daha sonra kaç tane köşegen çizilir diyor. Bizim köşegen sayısı formülümüz n çarpı n eksi 3 bölü 2 idi. N'imizi 8 bulduk. Hemen yerine yazarsam 8'den 3 çıkarırsam 5 gelir. Buradan da 2'ye bölecek olursam 4 kere 5'ten 20 tane köşegen çizilir miymiş? Evet.
Düzgün çokgenlere geçiyorum. Düzgün çokgenlerde de kenar uzunlukları birbirine eşittir. Adı üstünde düzgün diyoruz. İç açı ölçüleri birbirine eşittir. Hepsi birbiriyle benzer. Dış açı ölçüleri içler birbirine eşitse dışlar da birbirine eşit olmak mecburiyetindedir. Bir iç açısının ölçüsü. Şimdi iç açı ölçüleri toplamı n eksi 2 çarpı 180'di. N tane kenarımız varsa bunu n'e böleceğiz. N eksi 2 çarpı 180 bölü n ile bulunuyor. Bir dış açısının ölçüsü, ya dış açılar toplamı 360 dereceye eşitti. Bunu n'e bölmemiz gerekir. 360 bölü n'le bir tane dış açısının ölçüsünü hesaplayabilirim. Çevresi n çarpı a'dır. Yani n burada zaten kaç tane kenar varsa oydu. A da bir kenar uzunluğu. Alanı nar bölü 2 ile bulacağız. Burada küçük r iç teğet çemberin yarıçapı, büyük R de dış teğet çemberin bu yarıçapı olmak üzere ikinci bir formül olarak da 1 bölü 2 çarpı n çarpı r kare çarpı sinüs alfa ile hesaplayabiliriz. Daha sonra 8. olarak yıldızıl çokgenin iç açılar toplamında da n eksi 4 çarpı 180 diye bir bağıntım var. Bunu kullanacağım. 9. olarak kenar sayısı tek sayı olan düzgün çokgenlerde bir köşeden karşı kenarlara indirilen dikme hem açıortay hem de kenar ortaydır. Bakın bir beşgenim var. Burada bir köşeden karşıya indirdiğim dikme bu kenarı hem iki eşit parçaya, bu açıyı da iki eş parçaya ayırıyor. Bu şekilde önemli bir özelliktir bu da. Örneğimize bakalım. Bir iç açısı 160 derece olan düzgün çokgenin diyor kenar sayısı kaçtır? Şimdi bir iç açısı 160 olduğuna göre n-2 çarpı 180 bütün açılarını tuttu, kenar sayısına böldü, cevabı 160 olarak bulduk. Peki şimdi ne yapacağım arkadaşım? Burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam, bunu da içeri dağıtırsam 180n eksi 360 eşittir 160n yapar. Daha sonra burada n'li ifadeleri alır bir tarafa, sabitleri de öbür tarafa atarsam 20n eşittir 360'tan her iki tarafı da 20 ile bölecek olursam Buradan bizim çokgenimizin kenar sayısı 18 olarak çıkarmış arkadaşlar. Hemen başka bir örneğe bakacak olursak, düzgün bir çokgenin diyor bir iç açısının ölçüsü, bir düzgün çokgenin iç açısının bir iç açısının ölçüsü budur. Dış açısının bir dış açısının ölçüsünün 3 katına eşittir demiş. İyi, çok güzel. Ne yaparım ben arkadaşım o zaman? Bak şimdi buradan bir kere n'ler karşılıklı gider. Daha sonra 360'ı da 180'e bölersem buradan 2 kalır. Peki o zaman buradan ne yaptı? O zaman n eksi 2 eşittir 2 çarpı 3'ten n eksi 2'miz 6'ya eşitmiş. O zaman n de buradan 8 yapar. Yani bizim çokgenimiz bir sekizgenmiş. Bizden ne istiyor? Köşegen sayısı. Köşegen sayısı n çarpı n eksi 3 bölü 2 ile bulunuyordu. Az önce görmüştük. 8 çarpı 5 bölü 2'den o zaman burada 20 tane köşegen elde edilir miymiş arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.